Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir taze fasulye tarifiyle geldim. Dilerseniz başlayalım. Tencereme yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı aldım. Küçük boy soğanımı ufak ufak doğradım. Onu şimdi ekledim. İyice kavuruyorum rengi değişene kadar. 2 yemek kaşığı salça ilave ettim. 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası, toplamda 2 yemek kaşığı ilave ettim. İyice kavuruyorum salçamı da. Ve taze fasulyemi ekledim. 1,5 kiloya yakın taze fasulye ben kullandım. Evde benim derin dondurucumda yazdan ben domateslerimi doğrayıp dolaba atmıştım derin dondurucuma, onu kullanıyorum. Siz evde varsa evdekini kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ettim ve pişirmeye bırakıyorum. Evet, ara ara karıştırıyorum. Şimdi yumurtamı çırpıyorum arkadaşlar. Toplamda ben 4 yumurta kullandım. 3 tane eklemiştim ama bana az gibi göründü. Bir tane daha sonradan ekleyip iyice çırpıyorum. Bir yarım çay kaşığı da tuzumu da ilave ettim ama o ara videodan çekilmemiş, görünmemiş. Yarım çay kaşığı da tuzumu yumurta ilave ediyorum. Baharatı arkadaşlar kendi arzunuza göre kullanabilirsiniz. Ben pek baharat kullanmadım çünkü çocuklarım pek acı sevmediği için baharat kullanmadım. İsteğe göre, arzuya göre baharatınızı da kullanabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi yemeğimin suyu çekti. Ve şimdi yumurtamı çırptım, yumurta ilave ediyorum. Her yere gelecek şekilde döküyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi birkaç dakika pişirmeye bırakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi pişti ve muhteşem görünüyor. Göründüğü kadar da gerçekten lezzetli. Bunu mutlaka hani denemenizi isterim. Bir de tadım yapalım. Yani yakından da gösteriyorum size. Evet arkadaşlar, kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tariflerimden haberdar olmak isterseniz zil butonuna basmayı unutmayın. Videolarımı çevrenizde, arkadaşlarınızla paylaşırsanız kanalımın büyümesine vesile olursunuz. Şimdiden afiyet olsun.